Gökhan Büyükdereli, Otel Germanicia Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürüyüm. Aynı zamanda Kültür, Turizm, Otelciler ve Gastronomi Derneği Başkanıyım. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde öncelikle şehrimize bereket ve yeni bir vizyon katmasını temenni ediyorum. Kahramanmaraş çok güçlü bir şehir. Bu gücünü tüm sektörlerde görmek istiyoruz. Aslında ticaret odası seçimlerine damgasını vurması gereken en büyük konu bu. Kahramanmaraş'ın sanayi gibi, çelik endüstrisi gibi diğer sektörlerin de ticaret tarafında canlanması ve Kahramanmaraş'ın katma değerinin büyümesini istiyoruz. Ana konumuz aslında burada yeni seçimlerdeki hedefimizin bu olması gerekiyor. Şu anda yapılan ticaret odasının yönetiminde nasıl ki ben turizmci ve gastronomi sektörünün temsilcisi olarak tekstil komitesinin başkanı olamıyorsam ve tekstille ilgili kararlar alamıyorsam, turizm ve gastronomi alanında da tekstil komitesinden ya da başka bir sektörün temsilcisinin karar vermesi çok sağlıklı değil aslında. Mustafa Buluntu başkanlığında şehrimizin katma değerini yükseltecek hareketler yapmayı, sektörlerin içerisinde belki komisyonlar kurarak, yani şöyle söyleyeyim, içerisinde aktif olarak çalıştığımız komitelerin içinden seçilen kişilerin küçük komisyonlar halinde bir ajans gibi aslında bu konularda biraz daha markalaşma, biraz daha profesyonelleşme anlamında ileriye gitmesini temenni ediyoruz. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde Mustafa Buluntu'yu destekliyorum. Kahramanmaraş'ın daha vizyonlu bir bakış açısıyla yönetileceğini düşünüyorum. Sektörlerin ve şirketlerin çok böyle ibareli bir şirket olması ve etkin şirketler içinden seçemediğimiz için aslında belki ilerleyen süreçte küçük komisyonlar halinde sektörün aktif aktörlerin içinde olduğu daha etkin ve daha profesyonel, ajans gibi çalışan bir zihniyetle ticaret ve sanayi odasının yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Güçlü yanlarımızın korunması gerektiğini ama güçsüz yanlarımızın da güçlü yanlarımız kadar o seviyeye çıkması için bence bu çok önemli diye düşünüyorum. Zamanın ruhu diye bir kavram var. Zamanın ruhunu çok iyi belirlememiz gerekiyor. Bugün yirmi yıl önce, otuz yıl önce sanayinin büyümesiyle beraber ticaret kısmı çok küçüktü. Ama bugün zamanın ruhu değişti ve ticaret kısmı büyüdü. Nasıl ki fabrikalara organize sanayi alanları gerekiyorsa ticaret kısmında da yüz metrekare dükkanı olan işletmecinin üç yüz metrekareye, üç yüz metrekare olanın beş yüz metrekareye, bin metrekare, metrekareye ihtiyacı var aslında. Bunu çok iyi algılamamız gerekiyor. Ee, Kahramanmaraş dediğimiz zaman aslına bakarsak e, şehrimizde coğrafi bir şansımız var. Yani şöyle anlatayım. Kahramanmaraş'ın hem kültürü, hem tabiatı, hem inanç turizmi, hem coğrafyası ve gastronomisi çok çok önemli ve kıymetli. Şehrimizde bir de diğer şehirlere oranla baktığımız zaman üç unsurlu gastronomi de yapılabiliyor. Yani bugün şehrimizde e, dünyanın yemeğini Kahramanmaraş pişiriyor dediğimizde yüz yirmi üç ülkeye gönderdiğimiz çelik endüstrisinden dolayı şehrimizin bir markası var. Bu geçmişten de geldiği süreçte bakır anlamında zaten vardı. Şehrimizin aslında birçok turizm noktasında etkin rol oynayacak aslında aktörleri var. İnanç turizminde, yayla turizminde, kış turizminde ve tarih turizminde ve kültür turizminde çok kıymetli alanlarımız var. Biz bunları doğru pazarlamayı başarırsak, doğru ve etkin aktif oynayacak, rol oynayacak kişilerle ve kurumlarla şehrimiz çok daha iyi yere gidecektir diye düşünüyorum. Ticaret ve Sanayi Odası on dokuz Kasım seçimlerinde Beyaz Pusula'da Mustafa Buluntu Başkanlığı'nda sektörün gerçek aktörleriyle birleşerek şehrimizi güzel bir noktaya taşımak istiyoruz. E, sektörün gerçek aktörlerinden kastımız sektörü gerçekten bilen, tanıyan ve bu işin içinde bizzat bulunan kişilerle e, şehrimizin daha güzel bir marka haline gelmesini düşünüyoruz. Bu seçimin şehrimiz adına ve ülkemiz adına hayırlı olmasını diliyorum.